Hocam kolay gelsin. Sorma başıma gelenleri sorma amına koyayım şu anda. Gerçekten sinir stresi halindeyim.
Ne oldu kanka?
Ne oldu lan?
Anlat.
Sorma demedim mi amcık? Sorma işte.
Dinliyoruz.
Bir rahat ver de hatırlatma amına koyayım ya.
Ne oldu ki?
Bak hala ne oldu ki diyor. Siker misin sabahın bırakırsın bu tayfayı.
Oğlum merak et.
Oğlum neyini merak ettim? Bu kadar merak etmek iyi değil amına koyayım. Zaten ya meraktan ya raktan geliyor bazı şeyler.
Tamam. Lale senin o ananı sikerim. Bak bağırma bizim odamızda bile şekil yapma.
Bir dakika.
O amına korum seni.
Hangi amına koyarsın? O diye işaret ettiğin hani hangi nerede tam olarak onu?
Lan ne kadar boş bir insansın sen lan.
Ben mi boşum?
Boş bir insan. Evet.
Ne kadar boşum? Anlatabilir misin ne kadar boş olduğumu?
Anlatılmazsın işte. O kadar boş bir insansın.
Ömer.
Sen abi.
Ömer at şunu derse sikerim belasını ama.
Bana ne lan?
Oğlum hanginiz konuşuyor bu salak salak konuşan Lale mi Ömer mi?
Ömer.
Kanka ben niye salak salak konuşayım ya?
He Lale.
Lale lale.
Kodumun Lalesi.
Ben Ömer'im kanka. Ömer ben.
Tabi tabi eminim Ömer'sindir.
Biliyor musun?
Sana insan gibi diyoruz ki ne oldu anlat.
Annem babam beni erkek olacak diye Ömer koymuşlar adımı.
Gelmişsin şekil şukul yapıyorsun.
Sonra Lale
He, sen gel gör orospu ol.
Ulan
<laughs> Yani olacak iş mi amına koyayım?
senin gibi
Rahatsız amına koy.
<laughs>
adamlar kaldı mı lan?
Efendim anlayamadım kankim.
Kalmış demek.
Oğlum sesin kesiliyor bak. Sesin kesilmesin sikerim belanı seni.
Lale siki.
Sesini düzelt. Tamam mı? Siz buradan bir şey sorabilir miyim? Sizin olayınız ne abi?
Sor bakayım.
Burada ne yapıyorsunuz?
Bizim olayımız burada karı düşürmek.
Harbi misin sen?
Evet.
Düşüyor mu ki buradan öyle karı falan?
Sen manyaksın.
<laughs> Oğlum ciddi akıllı söyle bak. Gerçekten buradan böyle bir ortamı mı var buranın yani?
Bak şu altta chat var ya bir tane sol altta chat var. Tıkla oraya.
Sana girsin o chat o zaman. Ha, öyle bir şey mi diyecektim? Pardon pardon.
Hayır geri zekalı. Hayır bir tıkla chat'e.
Pardon kanka. Evet.
O da en üstte yuvarlak dünya gibi bir şey var. Oraya bas sen gacıları gör.
Yuvarlak dünya nerede lan en üstte?
Bak bas chat'e tıkladın mı?
Bak chat'e tıkladım. Solda arkadaşlar var. İki tane kafa var. Bir tane de bayrak var.
Tamam. İki, iki kafanın üstünde bayrak var. Onu aşağı doğru çek. En üstte dünya gibi bir şey var.
Evet dünya gibi bir şey var. Gördüm. Aa.
Ona bas. Yere.
Evet.
Sen oraya gacılara bak.
Ama İngiliz EN yani burası İngilizce.
Gacı kaynıyor orada. TR'ye bas TR. Yerel sohbet TR var. Oraya bas.
Bir dakika burada.
Amına koyayım Kürt müsün cahil misin ben seni çözemedim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim de İngilizce yazıyor burada. Genel sohbet nerede TR'si bunun?
İkinci. O dünyaya tıkla. Beş tane seçenek var ya.
Evet.
İkinciye bas oradan. Hani sen ikinci.
Tamam.
Ha bak Türkler burada takılıyor.
Burada chat yok ki oğlum.
Nasıl chat yok?
Ya bak şimdi belanı sikeceğim. Burayı ben girdim. Burada hep İngilizce, Arapça yazılar var. Ben burada Türklerin olduğu kısmı arıyorum yazılardan. Lokal chat İngilizce diyor bende amına koyayım.
Ya amına koyayım sen İngilizlerin kanalına bağlanmışsın. Amerikan amcayı mı istiyorsun sen?
<laughs> Amerikan Ya kanka. Allah aşkına beni çıldırtma. Ben Türkçeyi seçtim yukarıdan. Türkçe ayarını söylesen nereden yapılıyor?
Bak sağ altta ayarlar var.
Evet abi. Ayarlar var.
Ayarlara bas.
Tamam.
Bekle ben bir bulayım sana anlat.
Çocuğa gacı deyince amına koy el ayağı titredi amına koy.
Dur kanka dur. Büyük çözeriz oradan. Sen bana güven. Size de ben güzelleme yapacağım, merak etmeyin.
Bizim var 3-5 tane var bizim, sen rahat ol.
Ya sen kim amına koyayım, sana kim bakar amına koyayım ya. Tipini siktiğim senin.
Ne anlatmıyorum. Anlatırsan beni siksinler.
Yok yok vallahi özür dilerim kanka.
Hadi anlatmıyorum. Git sen bul amına koyayım.
Gerçekten seni gaza getirmek. Allah aşkına affet beni. Bir hata yaptım, sen yapma abi.
Tamam bak şimdi gir oraya aynı yere tekrar gir.
He tamam. Öyle adam olacaksın. Evet, neredeyiz şu an? Ne taraftan?
Tamam oradan geri çık hadi.
Tamam, özür diliyorum abi. Gerçekten özür diliyorum. Bak ekstrem bir şaka daha yapayım dedim. Seni sinirlendirmek için bir şaka daha yaptım. Allah affetsin, sen de beni affet. Özür diliyorum tekrardan. Evet abi girdim.
Ya bak oraya gidin ya orada TR yazması lazım. Nasıl yazmıyor? Bak bende İngilizce var. TR var bir de.
Country, bak country ne demek biliyor musun? Country yazıyor kanka. Region Türkiye.
Tamam. Orada bak.
Türkiye.
Tam Türkiye olana basacaksın. Birazcık bekle sohbet akacak zaten orada.
Şimdi bak sen ayarlara soktun beni bak. Sağ alttaki ayarlardan bir şey yaptıracaktın bana. Onu yaptırmadım.
Onu
He. Tamam, Türkçe varmış orada altta. Niye söylemiyorsun? Ya ananı sikim, düştüm oradan. Heh, geldim. Türkçe oldu mu şu anda?
kanka ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Sen böyle düşüremezsin. Ben sana söyleyeyim. Bronze Base'in elinde silah yok. Üstünde kıyafet yok.
Kanka ne alaka?
Lane de yok.
İnsanlar dış görünüşe mi bakıyor yani? Ya bu kadar bu.
Kanka burada tavuk atmayanı var ya.
Oğlum tavuk manyağı yaparım ya. Ne tavuk atacağım oğlum? İskender atarım amına koyayım. Tavuk ne ya? Manyağa bak. Tavuk mu yiyorsunuz burada siz amına koyayım?
Biz burada tavuk sikiyoruz.
Hoş mu peki bu dediğim? Bu söylemler yani en azından. Bir şey söyleyeceğim. Siz hakikaten burada ne yapıyorsunuz aga? Siz ben oyunda oynamıyorsunuz çünkü. Geldim ben geyiğe geldim. Siz benden geyikçi çıktınız amına koyayım.
Kanka davet atıyoruz. Kızlar geliyor. Kız bulduk mu direkt başlatıyoruz pat diye. Oyun ve sohbet başlıyor zaten.
Şu Ömer piçini bir şey söyleyeceğim kanka. Şu Ömer piçini şu lobiden atıp onun yerine bir tane hanımefendi çeksene, bir muhabbet çevirelim bakalım oluyor mu?
At Mutlu Ömer'i.
At siktir git Ömer. Heh öyle gidersin işte amcık. <laughs> Tamam şimdi yararsız faydasız bir adam kanka.
At bir takım. Bekle. Ben sana 10 dakika bekle, ben sana gacı bulacağım.
Ne muhabbeti var ne bir şey var amına koyayım çocuğun. Tamam bul. Hatta şöyle yapalım. Sen bir tane gacı bul. Önce sen kanal yapmaya çalış. Sonra ben yapmaya çalışayım. Hangimiz daha etkileyebiliyoruz kızı, anladın mı? Onun yapalım. Eğer sen etkiliyorsan ben sana helalinden.
Önden sen başla. Ben seni bir göreyim. Sen o tiple etkilersen ben...
Ben arkadan başlarım önce. Sen iyi bilirsin.
Tamam. Geldi.
Şimdi benim popülerliğime bakalım.
Hanımefendi hoş geldiniz lobimize.
Hoş bulduk.
Öncelikle lobimizin bazı kuralları var. Lobide efendime söyleyeyim. Biz burada kültürel bir sohbet içerisindeydik bu arkadaşlarla. Nasılsınız? Kendinizden biraz bahsedin.
Aa, vallahi bilmiyorum kendime.
Peki siz niye şaftınız kayık durumda şu anda? Onu da söyler misiniz?
Anlamadım.
Anlarsın, anlarsın hani zamanla anlarsın.
Aa,
Nasıl bir değişik bir model? Oğlum bu erkek erkek lan bu. Beni mi sikiyorsunuz?
Bu travesti çıktı galiba.
<laughs> Yok lan.
aa, aa.
At şunu, at at.
Bunu siktiğim. At lan ya, bunu atma ya. Amcık. Doğru düzgün birini getirin oğlum. Katman mısınız desin. Doğru düzgün birini getirin ya.
Kanka bizim elimizde değil ki ya. Bazen saf da çıkabiliyor ya.
Biz bayrak atıyoruz. Oradan tıklayıp geliyorlar.
Kanka bayrak atıyorsun da yani yok mu arkadaşınız yani bu kadar bu yıllardır bu oyun oynuyorsunuz amına koyayım. Bir tane kız yok mu yani şurada friend listenizde?
Duyuyor amına koyayım.
Skylife hoş geldin hanımefendi.
Arkadaşlar merhaba.
Bu mu geldi?
Merhaba.
Şansımızı sikeyim. Merhaba hocam, hoş geldin. Gökten affedersin şey yağsa bize yine taşak düşüyor amına koyayım. Anlatabiliyor muyum? Dünyayı tıklattın ya, benim dünyam döndü orada yani.
O değil de
Öyle modeller var orada.
karantina seni sağlam vurmuş ama.
Sen ben de sana vurabilirim. <laughs> Nasıl şaka kanka? Kızma ama nasıl şaka yapıyorum? Makromi geldi.
Seans.
Makromi hoş geldin. Ve hazır mikrofonu var mı? Ona göre adam öldüreceğiz bir ton. Makromi.
Kanka hile mi?
Yok kanka, mikrofon var mı yok mu kanka? Bir konuşsana amına koyayım, zorla konuşuyor.
Attım kanka attım.
Bu gelenlere atma atma. Atma bu gelenlere, bir onlarla da bir geyik yapayım ben. Ondan sonra at. Makaramıza, kanka makaramıza bakalım kanka, anladın mı?
Tamam kanka.
Sikmeyeyim belanı yani, atma da.
Anladım.
Tamam çek bir tane daha.
Attım bayrak gelirlerse.
Atsana bayrak hocam. Ne duruyorsun ki? Zaman kaybı yaşıyoruz şu an.
Attım attım.
Bak ben sana en rahat kız bulacağın yeri göstereyim mi?
Gelir şimdi gelir.
Şimdiye boşalmıştık yani, anladın mı? <laughs> Evet, nerede?
Dinle bak. Mesaj kısmına tıklıyorsun. Orada bayrak resmi var.
Evet.
Bayrak resmine tıklıyorsun. Tıkla. Tıkladın mı?
Bayrak resmi yok kanka. Mesajlara tıkladım. Postaya mı tıkla diyorsun? Posta.
Posta değil bak. Mesajlara tıklıyorsun.
Sana bir posta tıklayayım mı?
Orada iki tane ya arkadaşın üstünde bayrak resmi var.
<laughs> Vallahi göremiyorum. Hocam hoş geldin bu arada Detroit. Detroit.
Efendim.
Sesin gelmiyor ki bro.
Efendim abi.
Sesin niye az geliyor diyorum sesin.
Hoparlör şeydir abi.
O zaman çık kanka lobiden.
Hoparlör.
Lobiden çık, böyle bir ses.
Niye abi?
Hayır abi, bu şekilde olmaz. Kanka evet, can dostu yazıyor orada, onu mu diyorsun?
Hayır hayır bak. Az önce tıkladın yani dünya vardı.
Sen bana can dostundan tarif etsene. Evet, az önce tıkladım, dünya vardı.
Bak o dünyanın altında bayrak resmi var. Oraya tıkla.
Tıkladım abi.
Kanka zaten bu adam bayraktan geldi. Bize troll geçiyor ki.
Ha, o bize geldiğin yerden
Oğlum bayraktan geldim. Bayrağı biliyorum zaten. Bayrağı zaten biliyorum. Bayrağı söylüyorsan onu biliyorum.
bak o bize geldiğin yerden tamam mı? Oraya kızlar bir sürü bayrak atıyor. Bak şu an ben görüyorum. Oradan odalarına gidebilirsin.
Kanka ben istiyorum ki onlar buraya gelsin. Burada ben sizi satmayayım yani, anladın mı? Baş belası hoş geldin.
Tamam baş belası geldi. Bak bu kız da kaçtı. Profil resminde vardık.
Kanka kaçması çok normal değil mi? Kafanızdakileri çıkartsanız amına koyayım. Bu tiplere baksana yani. Girer misin şu lobiye Allah aşkına yani?
Dur şu silahları falan bizi bırakalım bir saniye.
Silahlarınızı falan bir çıkartın, bir rahatlayalım amına koyayım yani. Tiplere bakar mısın? Allah Allah. Kral hoş geldin.
Seni hiç alakadar etmez.
Bunu at, bu nasıl bir model ya? At at bunu at. Bir şey söyleyeceğim. Ya sen şimdi bir kız olsan bu lobiye girer misin amına koyayım?
Hı.
Kafanızda kask var, ellerde silah amına koyayım. Hayırdır, adam mı kaçırıyorsunuz yani?
Ya amına koyayım senin de elinde silah var kanka.
Kanka benim elimdeki oyuncak gibi silah.
Şimdi bak bu bize dinle dinle.
Baksana benim elimdekine.
Bize bu silahı bıraktıracak bizi sikecek burada amına koduğum.
Kaos hoş geldin. Ay bu lobiye bir kız girse burada durur mu amına koyayım? Onu bir sorgulasana, baksana ayakkabıları falan bak. Üstüne pelerin giymiş amına koyayım. Sanki bana Spider-Man amına koyayım sanki bana.
Dur baba rahatlayayım bekle rahatlayayım hemen.
Giyin, gündelik giyinseniz oğlum şu lobide.
Tamam.
Rahatla da pipin gözüküyor bak, alttan sarkabilir, dikkat et.
Tamam bornozumu giydim. Tamam işte kızlar gelsin diye.
<laughs> Ya var ya. Makara adamsınız ha. Büyük makara dönüyor şu an. At bayrak, at bayrak, boş yapma.
Attım.
Dur şu silahı da bırakayım elime bir şekilde bir şey alayım.
Silahı da bırak ya. Bırak silahı da. Hocam sen niye sevgi kelebeği gibi oldun şu anda? Bunu komple çıkardın üstünü. Bir tişört
Ne bileyim amına koyayım soyun moyun dedim.
giy, bir mini giy, ne bileyim bir şey giy yani. Bu böyle de abartı ol ha. Bak mini şortun güzel, beğendim. Evet Kolo, ich bin heißen. Bende Almanca da var. Fena pis bir Almanca da var bende bu arada, haberiniz olsun. Willkommen.
İşte Almanca konuştun. Adam seni yabancı sandı gitti amına koyayım.
O yok, Alman da o, onu ben çözdüm. Arbalet aldı eline şimdi. Oğlum çiçek mi çiçek yok mu elinizde? Gül mül alamıyorsunuz mu? Siz madem bu oyunu biliyorsunuz bu kadar iyi.
Bir bakalım bakalım.
Bir bak bakalım elinde bir çiçek bir şey var mı yani? Bir papatya olur, gül olur.
Hemen gül alıyorum elime, bekle.
Bu var amına koyayım, başka bir şey yok.
Onu götüne sok o zaman amcık.
Girmez amına koyayım.
Girer girer. Bak sendeki gül güzel hocam.
Senin için aldım bunu.
Çok incesin. İnce bir hareket, çok teşekkür ediyorum. Bir bayrak atacak mısın yoksa bayrağı götüne mi sokayım seni şimdi?
Ya sen bana bayrak sokarsın, ben sana gül sokarım.
He.
Sen düşün.
Kralı, kral. Bir sal kral. Gözünü sikim sal.
Hiç alakadar etmez.
Bu ne bu? Dolanıyor mu burada böyle? Evet Talha Hanım hoş geldin.
Talha da Talha'ymış maşallah.
Maşallah <laughs> lan böyle Talha görmedim ha. <laughs> Talha Hanım. Lobinin atmosferi değişti yani, anladın mı? Öyle bir geldi ki.
<laughs>
Yani gerçekten bu tayfaya hiçbir kızın gelmemesi. Bunun sorumluluğu sizde yani amına koyayım. Benlik hiçbir durum yok benlik. Sizle alakalı bir.
Yok.
Yok.
Vallahi sen gelmeden önce biz iki kızla oyun oynuyorduk, uyumaya gittiler. Bak maç geçmişimize.
Bozkurt hoş geldin kanka.
Hoş bulduk dedim.
Mikrofon var mı kanki?
Var.
Şimdi biz birazdan oyuna gireceğiz de çok fazla adam öldürmeli böyle falan filan böyle sıkıntılı durumlar olacak. Sana güvenebilir miyiz yani birini?
Yani kardeşim valla aksi bir durum olmazsa mikrofonum açık.
Aksi nasıl bir durum olabilir mesela?
Şu anda nöbetteyim. Misal biri geldi mi bir an kapatabilirim.
Ha ne iş yapıyorsun?
Askeri personelim ben.
Anladım abi. Biz diyoruz ki yani bu tayfa sabaha kadar winleyelim, win alalım, rank kasalım istiyoruz. Böyle güzel bir dörtlü kurduk.
Yalnız kardeşim ben şey yapayım. Şimdi o kadar iyi oynamıyorum.
Yok yok, hiç problem değil iyi oynaman. Arada yalnız bizi tahrik edecek kelimeler söylersen sevinirim yani.
Nasıl yani sizi tahrik edecek kelime?
Ya işte ben adam vurdum mu sana dil atarım falan der misin bana?
Bizi gaza getirecek şeyler.
Beni gaza getiriyor da.
Ya kardeşim, kardeşim sen öylesin insanı ara o zaman kendine, görüşürüz.
Oğlum ben de sana derim niye hemen agresifleşiyorsun? Ne olmuş yani? Hiç anlayış kalmamış biliyor musun kimsede? Ne olmuş yani bir dil at versen? <laughs> Hani yalandan nasıl?
Hepsi gavur amına koyayım.
<laughs> Sorma amına koyayım ya. Allah Allah. Kral senin belanı sikerim şimdi senin ha.
Geldi yine.
Seni hiç alakadar etmez.
Nasıl alakadar etmez? Amına koydum.
<laughs> Pezevenk ya. İşsiz amına koyayım.
Tam işsiz ya. Manyak ya. Manyak.
Ben şu silahımı alayım ne demişler?
Size 2 dakika 2 dakika müsaade ediyorum.
At avrat silah bırakılmaz.
Bu lobiye kız getiremezseniz sizi siktim. Evet Bilek hoş geldin.
Al getirdik. Dilek dilek bilek değil.
Kanka gelenleri bari atma da bir muhabbet edin. Belki amına koyayım altından başka bir şey çıkar.
Atmıyorum kanka. Kendi çıkıyor la.
E sen atıyorsun lan. Ne demek lan kendi çıkıyor.
Kendi çıkıyor, ben atmıyorum.
Attın işte adamı.
La ben niye atayım amına koyayım?
Sen nerede? Nerelisin kanki lan?
Odayı sana ver.
Nerelisin sen lan?
Ben mi?
Ha, odayı niye bana verdin oğlum? Sen Arthur'a veriyorum ben. Alfa hoş geldin.
Odayı buna verdin amına koyayım. Şimdi kız gelirse o bizi atar odadan.
Alfa. <laughs> Ben öyle bir insanım kanka, ayıp ettin ha. Alfa konuşuyor musun yoksa atayım mı seni? Kendi çıktı. Sen nerelisin centilmen?
Sen attın oğlum. Niye yalan söylüyorsun ki kanka?
Attım amına koyayım aynen. Centilmen sen nerelisin?
Adana.
Adana mı?
He.
Neresi? Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mikrofon var mı Ömer?
Var.
Nasıl, iyi oynuyor musun?
Ömer şimdi biz seninle uğraşmayacağız. Senden bir şey isteyeceğiz. Yapar mısın bize?
Söyle bana.
Yok yok bir dakika dur ben...
Bize bir tane kız niki versene.
Ne yapayım?
Kız niki ver listenden bir tane.
Kız ismimi vereyim.
Evet. Listende açık şu an olan. Lobide boş duran.
Ne yapacağım?
Muhabbet sohbet kanka.
Sikeceğim.
Yok terbiyesizlik yapma. Muhabbet sohbet.
Kardeş sen onun isimlerini yazamayın ki.
Ömer bir şey soracağım ya.
Tam
Ömer'cim. Ömer.
He, he.
Şey, kıyafet, başka kıyafetin var mı oyunda?
Var. Var var.
Mini mini falan bir şeyler giysene bize, hani bize bir güzellik yapsana.
Ne yapayım?
Var mı öyle bir elbise falan, tuvalet falan var mı? Giysi, kıyafet.
rahat bir şeyler diyor.
Rahat bir şeyler giysene diyorum.
Sadece.
Çok gergin duruyor yani üstün. Bir rahatlayalım yani lobide en azından. Beni gaza getiriyor da hani. Heh. Yok bir giyin, mini falan varsa mini giy.
Şort falan yok mu?
Gay misiniz amına koyayım, ne diyorsunuz siz ya?
Oğlum ne alakası var ya? Ne olmuş yani? Oyuna girince de bir de şey yapar mısın ya?
Siz nerelisiniz?
Yozgatlıyım ben.
Ben de Yozgatlıyım.
Şaka yapıyorsun. İki Yozgatlı'yı mı buldum ben şimdi bu oyunda?
Allah için.
Vallahi Yozgatlıyım bak. Aydıncı'yı biliyor musun Sorgun?
Siktir.
Aydıncık diyor. Biliyor musun Aydıncık?
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Kanka ben bir şey sorabilir miyim?
Aydın'ı biliyor musun?
Kanka ben merkezdeyim. Üniversite okuyorum.
Sor, ne soracağım?
Sen kaç yaşındasın?
Ben mi?
Evet.
18 yaşındayım.
Sen niye böyle bir hayattan artık bıkkın, bitmiş durumdasın sen?
Niye ki?
Yok kanka hiç sesin enerjin bitmiş yani, anladın mı? Hayat enerjine birisi emmiş yani.
<laughs> Yok ya, ben böyle konuşuyorum biliyor musun?
Senin biraz enerji... Ya dur sikeceğim şimdi centilmen, ne yapıyorsun?
<laughs>
Allah Allah. Ömer. Dur çoluk çocuk bir eğlensin kanka. Dur bir oynasınlar birazcık. Oyuna bayağıdır oynamıyorlar. Oynadın mı? Allah Allah. Ömer beni duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum.
Bir canlı olsana Ömer. Bu ne amına koyayım? Duyuyorum duyuyorum. Ölü ölü gibi konuşuyorsun. Uyuyacağım mı ne yapacaksın? Uyuyacaksan siktir git uyu amına koyayım o zaman. Ya Archer.
Ya kardeş duyuyorum duyuyorum.
Duyuyorsun. Sen ne iş yapıyorsun Ömer?
He duyuyorum ya.
Ne iş yapıyorsun oğlum?
Anlamadım ne diyor.
Ne iş yapıyorsun?
Ne iş mi yapıyorum? Tekstilde çalışıyorum.
Tekstil ne ya amına koyayım? Tekstil mi?
Kardeş senin anlayacağım mağazada çalışıyorum ben.
Ha, mağazada çalışıyorsun. Böyle desene oğlum, benim anlayacağım gibi söylesene madem, beni tanıdın madem.
He.
Tekstil ne yani?
Tekstil demek istedi herhalde.
Tekstilde anlamıyorsan ben ne diyeyim sana daha?
Tekstili vallahi anlamıyorum. Tekstili biliyorum da tekstili bilmiyorum yani. Onun ayrı olduğunu ilk defa şu an öğreniyorum. Her geçen gün bana bir şey katıyor yani burası. O neydi? O geliş. Ne yapıyorsun? Manyak oğlum. Bu gerçekten burada gerçek akıllı adam yok galiba ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum mal mısınız siz? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Sana bir şey diyeyim mi bak. Bunlar kara geçmiş.
Ömer.
Kokusunu aldım.
Ömer. Kız arkadaşın var mı kız arkadaşın?
Efendim? Var.
PUBG'den düşürdün değil mi? Şerefsiz.
Buradan mı?
Evet buradan. Geç algılıyor, ben anladım Ömer'i.
Yok burada yok.
8 saniye geç anlıyor.
Yok yok burada yok.
Dünya standartlarına göre normal ama yani bir Yozgatlı'ya hiç yakışmıyor yani, haberin olsun.
Burada kız arkadaşım falan yok ya.
Ayarlayalım istiyorsan.
Yalnız
Bayağı kız var çünkü burada.
senin o klan filan efsane olmuş ha Bay Ömer. İsim de Ömer.
Kendi klanın mı? Sana ait bir klan mı burası? Öyle görünüyor ama.
Aynen aynen.
Kaç yaşında kurdun?
Katılmak isterseniz gelin.
Büyük başarı ha bu. Şeye yazsak sorun olur mu? Instagram'a falan Bay Ömer'in klanındayım.
Vallahi onu yazarsan anında 10.000 takipçi kazanırsın yani
Ya kardeş ne yazarsan yaz bana ne ya. İlgiler mi beni?
Ben Ömer'i hayata bağlamak istiyorum şu anda.
direkt.
Ömer hazır mısın? 6, 7, 8. Ömer hazır mısın?
Hazırım hazırım. Ne yapacaksın?
Bak bu sefer 14 saniye gecikmeli cevap verdim.
Hazırım ya.
Her geçen gün daha da eriyor, beynin eriyor amına koyayım. Bir kendine gel artık.
Parayla saadet olmaz.
Ömer'cim sana şunu sormak istiyorum. Ömer'cim. En sevdiğin hayvan ne? En sevdiğin hayvan.
En sevdiğim hayvan mı?
Evet.
Sen gibi inekler amına koyayım. Dur. Ne konuşuyorsun anlamadım ki ben.
Ağır konuşmadı mı peki bana inek diyerek?
İyi de kardeş sen ne biçim bir soru soruyorsun ki şimdi?
Yani küfür etsem bu kadar koymazdı.
Bence güzel bir soru sordu.
İnek, inek diyerek bana hakaret bayağıdır almadım. 20 senedir falan böyle bir hakaretle karşılaşmamıştım.
Yani sen benim hangi hayvanı sevdiğimi ne yapacaksın?
Oğlum.
Alacak belki sana.
Kim o arkadan birisi oğlum dedi. Dur. Bir şey söyleyeceğim Ömer. Ben at seviyorum, at. İnsan gibi soru sordum hangi hayvanı seversin diye. Sen niye bana direkt inek diyorsun? Hareketlere bakar mısın?
Düşünüyor şu an, dur ne dediğini düşünüyor.
Mallık yapıyor şu anda. Mallık. Nasıl mallık yapabilirim diye düşünüyor. Böyle hareketler yapıyor. Tavuk atalım mı sana Ömer? Sen de şu yerde dokunma amına koyayım pis pis. Ömer tavuk atalım mı? Ömer'e attım ya derken devrettim. Ömer lobiyi geri versene, seni atamadık amına koyayım. Sana devrettim yanlışlıkla.
Ömer lobiyi sana verdik amına koyayım. Geri ver lobiyi.
Ömer sana bir şey soracağım Ömer. Sana tavuk atmış biri bayan 119. O kız kim?
Sen var ya nasıl cin çıktın amına koyayım ya. Ömer lobimizi verir misin bize? Oğlum sen nasıl bir kovalamacı adamısın lan? Nereden buldun adama tavuk atanları da gittin amına koyayım? Kız ismi buldun da oradan onu soruyorsun.
2-3 tane kız var ha Ömer'e tavuk atan.
Ömer'i sikmek mi istiyorlar diyorsun?
Olabilir. Ömer'de para var galiba.
Ömer Allah aşkına lobiyi geri ver. Seni atacağız bu lobiden amına koyayım. Ver artık şu lobiyi. Centilmen. Sana Ömer'e kızmıyorum, sana kızıyorum centilmen. Senin belanı sikeyim. Sen niye lobi bana veriyorsun ki? Ha, verdi. Ömer atıyor seni.
Ha, verdi verdi tamam.
Hadi siktir git. Allah Allah ya. Nasıl bayrak atılıyor? Bunları öğrenmem lazım.
O değil de Ufuk ikinci oluyor lan. Adama Yozgatlıyım diyorsun, Yozgatlı çıkıyor amına koyayım.
Çok mu komik? Ben eğlenemedim de o yüzden.
Diyelim ki komik.
O makara aramızda kanka.
Efe hoş geldin. Mikrofonu yoksa abi ben kimseyi taşıyamam abi. Mikrofonu olmayan kimseyi taşıyamam. Kusura bakmayın.
Abi beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun?
Efendim?
Beni duyuyor musun?
Seni duyuyorum da tam duyamıyorum yani.
Ya ben bir şey buldum ama ben bu mikrofonu nasıl açacağım bilmiyorum. Kulaklık var. Nereden gidiyor sesim acaba?
Kulaklıktan gidiyordur. Mantıken.
Kulaklıktan bir yerden gidiyor ama şu an bir yerden konuşuyorum, çok net gelmiyor. Hani daha neti varsa.
Daha neti var kanka. Bir kulaklık alabilirsin mesela. Daha net olur.
Ya hayır, şey, telefona bilgisayar kulaklığı mı takayım? Bilgisayarda
Bir şey yapsana. Bir telefonu ağzına yaklaştırsana.
Şey yap.
Kapçık ağzına bir yaklaştırsana telefonu.
Daha kötü gitti amına koyayım.
Ne yaptı? Götüne mi soktu? Oğlum ağzına yaklaştır dedim ya.
Geliyor mu sesim?
Ha şimdi geliyor moruk. Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Kulaklığı çıkardım. İyi ses kasamayacağız burada.
Ha, şu an daha iyi geliyor.
Ha bir de sen ses kasmaya mı hayal ettin amına koyayım bu tarzla?
Yok ya, ben aslında ses kasıyordum.
Seni var ya bu oyuna seni aldığımıza dua et amına koyayım. Sen bu lobinin adamı değilsin normalde. Seni biz buraya aldığımız için dua etmelisin yani. Teşekkür etmelisin bize.
Tamam, Allah'ım sana çok şükür ederim, beni bu odaya aldılar ya Rabbim. Amin.
Amin. İnşallah bu tayfa win alır. Win, lose yüzü görmez amin.
Amin.
Sen ne iş yapıyorsun Efe?
Ben mi?
Nasıl bir...
Ben okuyorum abi şu an 8. sınıf. 8.
Senin belanı sikeyim.
sınıftayım.
Herkes okuyor amına koyayım.
18 gün var.
Kaçıncı sınıftasın?
Para bizde 8.
8. sınıftayım.
planda arkadaşlar.
18 gün sonra sınav var. Ben hala burada PUBG oynuyorum.
Parayla saadet olmaz.
Vay işime sokayım.
Anladın mı?
8. sınıftasın.
Evet.
Ne sınav var 18 gün sonra?
LGS lise giriş sınavı.
Lise giriş sınavı.
Evet.
Lise girmek istiyorsun. Peki ne olmak istiyorsun ileride?
Sosyal bilimler öğretmeni veya tarih öğretmeni.
Sosyal bilimler veya tarih öğretmeni.
Evet.
Neden? Özel bir sebebi var mı? Bu ikisinin.
Ne bileyim bu sene birazcık inkılap tarihi ve Atatürk dersine önem verdim ve tarihi de seviyordum normalde. Öyle.
Yoksa hani puanlar düşük o kafa mı yani?
Ayrıca hani sosyal bilimlerin kontenjanı arttı, puanı da düştü. Hazır gitmişken diyorum, fırsatı da kaçırmayın diyor.
Ha. Kolaya kaçayım istiyorsun yani.
Evet.
Demiyor yani tıp fakültesi. Nükleer biyoloji falan.
Yani.
Nükleer biyoloji ne?
Yo o benim hiç işim değil. Yo, sayısal yapamıyorum ben.
Demiyorsun yani mikrobiyotik, yoğurt, genetik bölümü. Hiç bunlardan bahsetmiyorsun.
Yani yok.
Biraz ders çalış, ders. Sen şimdi 8 gün sonra senin sınavın var. Anan baban yok mu senin? Anan baban demiyor mu sana? Oğlum artık kalk şu bilgisayarın başından demiyor mu?
Yani annem diyor da babam diyemiyor be.
Yapma.
Babam benim 2016'nın Ocak ayında vefat etti.
Şaka yapıyorsun. Başın sağ olsun kardeşim.
Eyvallah dostlar sağ olsun.
Sen nerelisin? Neredesin?
Samsun.